Eşiniz kaç kez kurban pazarlığı yaparken el sıkar? Enis gelir misin?
Hayvanı satanla senin eşin atıyorum.
Alıyor. Alıcı.
Abi bana gelişi beş yüz elli ya, ben sana nasıl dört yüze vereyim?
Ha, altmış saniyede kaç tane yapar şey.
Abi yok, bunun otu var, yemi var, püsürü var.
Çok hızlı girdin. <laughs> Çok hızlı başladı.
Hızlan, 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 hızlan. Ne olur, ne olur, ne olur hızlan. Daha hızlı, daha, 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 daha güçlüsün, hızlan. Hızlı, Maliş, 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 lütfen Maliş.
Onur'da da bir hacivatlık var.
Abi iyi bayramlar.
Sa-
İyi bayramlar abi.
Şimdi yeniden bir pazarlık yapalım.
Hadi bakalım.
Ha, yapalım. Yalnız bu pazarlıkta bu iki yüz lira fazla.
Az mı?
Bunu yüz yetmişe olma, olmaz. Şimdi yüz seksen liralık bu pazarlık olur mu yani?
Sıfır. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, bak. Bir zamanlar bir editörümüz vardı, ismi Enis. Kurban pazarlığında pert ettiğimiz canımız arkadaşımız. İki ay önce konuştum en son, hala titriyormuş.